Merhaba değerli izleyiciler. Bu yılın son video çekimini yapıyoruz. Ee, bu nedenle de yılı bir değerlendirelim istedim. Ee, yılın başında e, özellikle fiyatlar neymiş, yılın sonunda neymiş, yıl içindeki gelişmeleri e, kısaca özetlemek istiyorum. Özellikle e, bu senenin e, en önemli, yani iki bin yirmi ikinin en önemli gelişmeleri Ukrayna-Rusya savaşı ve e, diğer taraftan da enflasyondaki yükselişle beraber, ki dünyadaki enflasyondaki yükselişle beraber özellikle de Amerikan Merkez Bankası'nın e, yedi defa yetmiş beş baz puanlık bir faiz artırımına gitmiş olması, e, bunun da enflasyonu düşürücü etkilerinin istenildiği kadar olmaması, e, nihayet yüzde dokuz nokta birlerden yüzde yedi nokta yedilere, yedi nokta üçlere kadar gerileyen bir enflasyon e, rakamı gördük senenin sonuna doğru ve e, bu nedenle de Aralık ayında e, özellikle faiz artırımının yetmiş beş baz puan değil elli baz puanla yetindiğini gözledik. E, özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın. Buna istinaden e, diğer e, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler de dünyadaki ve kendi ülkelerindeki enflasyonu düşürmek e, adına bizim dışımızda hepsi aynı metodu uyguladılar ve faiz artırımlarına gittiler. Ama biz ülke olarak daha değişik bir ekonomi modeli uygulayarak özellikle politika faizini sürekli düşürdük. Özellikle de üçüncü çeyrek itibariyle ve yüzde on beşlerden yüzde dokuzlara tek haneye getirdik. Bu arada da bir kur korumalı mevduat sistemi uygulandı senenin başından beri. Genellikle piyasaları etkileyen gelişmeler bunlar ve iki bin yirmi iki bunlarla hatırlanacak. Diğer taraftan özellikle de yüksek faiz ve güçlü dolar da altın ve diğer metallerin fiyatlarını da baskıladı. Hatta biraz da bu faiz artırımları nedeniyle dünya ekonomisinde bir resesyon, durgunluk endişesi olduğu için de üretimde düşme ile birlikte endüstriyel metal fiyatlarında da aşağı yönlü bir seyir oluştu. Ve şimdi artık iki bin yirmi üç için özellikle Amerika'da enflasyonun seyri yine dikkate alınacak. Diğer ekonomik veriler tabii ki dikkate alınacak ve bu çerçevede iki bin yirmi üçün işte Şubat ayında yapılacak ilk Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz toplantısında şimdilik beklentiler elli baz puanlık bir faiz artırımı şeklinde. Ama daha sonra da gelecek ekonomik verilere göre de yirmi beşer baz puanlık faiz artırımı şeklinde beklentiler var. Ama faiz artırımlarının bu şekilde yapılmış olması e, tabii ki dünyada bir e, durgunluk ve bazı bölgelerde de enflasyonun e, hala düşemiyor olmasından dolayı bir stagflasyon, yani durgunluk içinde fiyat artışları şeklinde değerlendirilen stagflasyon beklentisi, bunların tedirginlikleri hala devam ediyor ve e, bu çerçevede E, tabii ki iki bin yirmi üçün Türkiye açısından diğer bir önemli gelişmesi de e, seçime gidilecek olması, e, normal takvimde Haziran'da olması bekleniyor ama öne çekilebilir mi, çekilemez mi? Yine hükümetin vereceği karara bağlı. E, piyasalar şimdi bunu fiyatlamaya çalışıyor. E, bu arada tabii enflasyonda da e, baz etkisiyle bir düşüş beklentisi var ama son yapılan zamlar nedeniyle e, bunun daha sınırlı olacağı beklentileri de var. Bu arada e, özellikle de politika faizinin e, tek haneye düşürülmesiyle beraber yılbaşından beri uygulanmakta olan kur e, korumalı mevduatta e, bir taraftan T L bazında, bir taraftan da döviz bazında bunlarda da bir miktar çözülmeler, çünkü getirilerin azlığı nedeniyle çözülmeler olmaya başladı. Bu çözülen paranın bir kısmının altına, bir kısmının da borsaya yöneldiğini görüyoruz. Şimdi genel olarak baktığımızda özellikle geçen sene Ocak ayında, yani iki bin yirmi ikinin, henüz iki yüz yirmi üçe girmedik. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında altın bin yedi yüz doksan iki lira, bin yedi yüz doksan iki dolarla onsu başlamış ve özellikle Mart ayındaki sekiz Mart'ta Ukrayna-Rusya savaşının getirdiği jeopolitik gerginlik nedeniyle altın burada bir tepki göstermiş ve iki bin yetmiş dolarlara kadar yükselmişti. Ama daha sonra biraz önce bahsettiğim gibi Amerikan Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürme yönünde e, faiz artırımlarının başlamasıyla beraber bu baskı altını e, baskılamaya ve aşağı çekmeye e, başladı. Ve e, Eylül, Ekim ayına geldiğimiz zaman bin altı yüz on beş dolarlara kadar gerilediğini gözledik. Tabii bu süreçte zaman zaman yükselişler, zaman zaman düşüşler e, oldu. E, ama özetlemek gerekirse bin altı yüz on beş dolara Ekim ayı itibariyle gördük. Şimdi senenin sonuna geldiğimizde de e, bugünlerde e, bin sekiz yüz yedi bin sekiz yüz on beş dolar aralığında hareket ediyor ama artık senenin son günleri olduğu için işlem hacmi daha da zayıf. O bakımdan e, her halükarda bin sekiz yüzün üzerinde olmaya devam ediyor. Özellikle de e, buradaki getiriye baktığımız zaman yüzdelik olarak ons bazında altının yüzde bir virgül iki bir yükseliş sene boyunca olduğunu gözlüyoruz. E, Mart ayındaki yükselişi dışarıda tuttuğumuz zaman e, böyle bir e, beklentilerden daha düşük bir e, getiri olduğunu görüyoruz ons bazında. E, diğer taraftan işte kur korumalı mevduat sisteminin de başlamasıyla beraber orada da özellikle dolar T L'nin sene başında on üç seksenlerden seneye başladığını ve ilerleyen zaman içinde de hafif yukarı yönlü bir seyir, bir miktar daha istikrarlı seyir de görülüyor tabii ki. Bu arada dış piyasalarda dolar güçlenmiş olmasına rağmen kur korumalının getirdiği bu program nedeniyle içeride doların daha sınırlı yükseldiğini gözlüyoruz. Ve senenin sonuna geldiğimizde serbest piyasada doların on sekiz lira seksen beş kuruş olduğunu görüyoruz. Burada da senelik bazda ne getiri sağladı dolar dediğimiz zaman e, orada da e, yaklaşık yüzde otuz altılık bir artış olduğunu gözlüyoruz. Peki dolar T L'ye böyle olurken gram altın, yirmi dört ayar altının gram fiyatında nasıl bir değişiklik oldu? Dışarıda da altın bir miktar daha sınırlı yükseldiği veya düştüğünü dikkat edersek. Böyle baktığımız zaman da özellikle yirmi dört ayar altının gram fiyatı iki bin yirmi ikiyi sekiz yüz üç liradan başladıktan sonra e, sene içinde de e, küçük çaplı e, yükselişlerle e, daha ziyade e, işte Mart ayında dokuz yüz kırk beş T L'ye ulaştı bu iki bin yetmiş dolara geldiği zaman altın onsu. Ama daha sonra özellikle senenin sonuna doğru dolar T L'deki yükselişle de beraber bin yüz T L seviyelerine gelmiş durumda. Şu anda da bu seviyelerden işlem görüyor ve seneyi de bu şekilde kapatacağız gibi görünüyor. bin yüz bin yüz on beş T L seviyeleri görülebilir diye düşünüyorum. Böyle baktığımız zaman da altının Türk lirası karşısındaki getirisi de yüzde otuz yedi seviyelerinde. Yani bunun da yüzde otuz altısı dolar T L'den, yüzde bir virgül ikisi de e, altının ons gram fiyatı, ons dolar fiyatından e, kaynaklandığını görüyoruz. Dolayısıyla yatırımcılar bu sene altın, döviz gibi yatırım araçlarında enflasyona yenik düşmüş durumdalar. Ama diğer yatırım araçlarına baktığımız zaman borsada son dönemde yükselişlerin olduğunu, orada getirinin biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ama genele baktığımız zaman kur, özellikle enflasyona karşı paranın değerini koruma amaçlı enstrümanlarda şu anda enflasyona karşı yenik düşmüş durumdalar. Tabii iki bin yirmi üç bu noktada daha önemli. Enflasyondaki bu düşüşün sınırlı olması, faiz artırımlarının artık yavaş yavaş sonuna geliniyor olması da ve diğer taraftan daha önce hiç fiyatlanmayan, bir süreden beri fiyatlanmayan diğer özellikle resesyon ve stagflasyon etkisi ve bunun yanında Özellikle bizim bölgemizdeki e, jeopolitik gerginlikler ve dünyanın değişik yerlerinde zaman zaman ortaya çıkan jeopolitik gerginliklerin güvenli limanı altını e, tercih eden yatırımcıların daha da fazla olması beklentisi de söz konusu. Böyle olunca da altının bundan böyle bin sekiz yüz doların üzerinde kaldığı sürece bin sekiz yüz yirmi beş bin sekiz yüz elli e, sene içinde e, iki bin dolar seviyeleri geçilip sene sonuna doğru e, iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz dolarlara kadar da ulaşması mümkün. Bunu tabii ekonomideki gelişmeler ve dünyadaki yeniden şekillenmelerle birlikte enerji fiyatlarındaki hareketliliğin, diğer taraftan özellikle Rusya-Ukrayna savaşının nereye evrileceğinin belirlenmesi veyahut da gelişmesiyle bunlar şekillenecek diye de düşünüyorum. İç piyasa itibariyle baktığımız zaman da kur korumalı mevduat sistemindeki bu çözülmeyle birlikte özellikle seçime gidilirken hükümetin teşvikler ve kredi musluklarını açmasıyla birlikte bir miktar enflasyonda da beklenen kadar bir gerileme baz etkisi olsa da beklenmiyor. Bu nedenle de yine dolar T L'de de yukarı yönlü seyirler, bunun altın fiyatında da yansıması söz konusu. Net bir e, beklen yani net bir görüntü e, vermiyor piyasalar. E, e, sürdürülebilirlik açısından ve e, piyasaların görünümü açısından e, tahmin yapmak bu noktada oldukça zor iç piyasa itibariyle, ama her halükarda geçen yani iki bin yirmi ikideki yükseliş dikkate alındığında e, doların e, muhtemelen yirmi e, T L ile otuz T L arasında olması beklentisi var. Öngörülebilirlik oldukça düşük çünkü. Bu arada da yirmi dört ayar altının gram fiyatına baktığımız zaman biraz önce ons fiyatındaki beklentimi de sizinle paylaşmıştım. Böyle olunca da altının muhtemelen bin iki yüz elli T L seviyeleri geçildikten sonra işte bin beş yüz, bin altı yüz, belki bin altı yüz elli. Yani bunlar net bir tabii ki tahmin değil, biraz daha muğlak bir tahmin. Daha net tahmini sene içindeki yaşayacağımız ekonomik gelişmeler, siyasi gelişmeler daha çok belirleyici olacak. O zaman da bundan sonraki video yorumlarında bunları da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Değerli izleyiciler, hangi altın daha çok getiri sağlar, hangi altına yatırım yapmak daha doğrudur şeklindeki altınla ilgili tanıtımlarıma devam ediyorum. Özellikle Darphane'nin bastığı altınlardan bugün artık çeyrekten, yarımdan sonra şimdi lirayı tanıtmaya çalışacağım. Lirada da yine iki şekli var. Bir zinet dediğimiz fantazi ve takı yapılabilen altın ki resim biraz önce göreceksiniz. İşte şöyle. Bu biraz daha büyüktür meskük altına göre ve biraz daha incedir. Yine ön tarafında Atatürk'ün portresi, arka tarafında da yine Türkiye Cumhuriyeti Darphanesi e, yazıyor. Ve burada da altta gördüğünüz gibi biraz daha şöyle yaklaştırmaya çalışıyorum. Basım tarihi yazıyor. İşte iki bin yirmi iki, iki bin yirmi neyse, yani o basıldığı tarih hangisi ise onu yazıyor. Ve bunun da e, özellikle kenarına baktığınız zaman biraz daha incedir ama e, görüntü olarak yüksektir. yedi gram gelir, yirmi iki ayar altındır bu. Takıda kullanılır daha ziyade. Bunda işte bu altındaki e, özellikle tarih itibariyle e, yeni eski tarih bunlar da e, geçerlidir. E, bunu da daha önce de izah etmiştim. E, bunun yanında meskuk diye tabir ettiğimiz ve ata lirası olarak da isimlendirilen yatırım için en ideal olan altınlardan biridir ve e, öncelikli olanıdır demek çok da yanlış olmaz. Bunun da ön yüzünde yine Atatürk'ün resmi ve e, Türkiye Cumhuriyeti e, yazıyor. E, Ankara'da yazıyor yanında ayrıca. Diğer taraftan arka tarafında da yine e, Türkiye Cumhuriyeti yazıyor ve Cumhuriyet'in ilanı bin dokuz yüz yirmi üç ve altında bir çizgiyle basıldığı e, tarihin yıl dönümü, Cumhuriyet'in ilanının yıl dönümü şeklinde yazıyor. E, burada da e, net görebiliyorsunuz umarım. E, kenarı diğerine göre daha e, kalındır, biraz daha kalındır ve bunun ağırlığı yedi gram yirmi santigram ağırlığındadır. Bunun alım satım farkı zinetlere göre daha e, sınırlı olduğu için e, ve bunda e, eski tarih yeni tarih mefhumu genellikle olmadığı için e, yatırım için bunu tercih etmek e, daha doğrudur. Biz özellikle e, Cumhuriyet lirası e, ve ata lira olarak adlandırırız. E, bunun şöyle bir özelliği de vardır. Arz talep dengesine göre fiyatı değişebilir. Eğer talep çok, darphanenin de üretiminde bir sınırlama veya kısıtlama veya herhangi bir gerekçeyle o ay daha az verildiyse o zaman prim yapması söz konusu olabilir. Altın miktarı ile satış fiyatı arasında farklar açılmaya başlayabilir. Veya bunun tam tersi, özellikle de fiyatların işte istikrarlı olduğu dönemde bir miktar likit ihtiyacı nedeniyle satışların arttığını gözlediğimiz durumda darphane maliyeti çerçevesinde de fiyatları gerilediğini ve basım ücretinin adeta sıfırlandığı dönemlerde olabilir. O bakımdan bunu biz bir noktada borsa altını, yatırım için kullanılan altın diye de adlandırıyoruz ve Cumhuriyet lirası olarak geçiyor. Diğer taraftan yine medyada ve tanıtımlarda ata lirası, yine müşterilerin bildiği gibi ata lirası şeklinde isimlendirilip ve bu şekilde talep ve arz ediliyor. Dolayısıyla şimdi artık liraya geldik. Bundan sonraki yorumlarda da bunların üst katlarını size tanıtmaya çalışacağım. Yine böyle e, görüntüleriyle beraber. Umarım size de faydalı oluyordur diye düşünüyorum. Hepinize e, bol kazançlı, sağlıklı yeni bir yıl diliyorum. Yeni yılda yeni e, yorumlarla ve yine böyle yeni tanıtımlarla sizlerle birlikte olacağız. Hepinize sağlıklı yeni bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.